Hmm. Yok. Dokunduğun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum, deli gibi sevdin. Ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılsak ölürüz biz. Biri bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Yok. Dokunduğun her yerin acıyor şimdi. La Emrecan, kayda alıyorsun değil mi lan it?
Merhaba ben Can Muksen, Minecraft e, Heroes Survival Games oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Server Minecraft Hero Survival Games oynuyoruz. Saçma bir şey ama, ama Hunger Games olarak şey yapacağım.
Yok lan, çok güzel, çok güzel yanımda.
Ee, bir şey yok. iki dakika boyunca sanırım ki birbirinize vuramıyormuşsunuz chest toplarken.
Evet. Zaten ben.
Kanka bizim normal şeydeki rotaya gidelim ya. Şey, e...
Tamam, bir dakika.
Lan.
Kanka.
Heh.
Şey bir de başlarken direkt kılıç geliyor. Kılıçtan chest açamayacaksın. Dikkat et, hemen ikiye bas açarken, tamam mı?
Ha, başlarken hep kılıç mı geliyor?
Evet.
Niye lan?
Dit, yani teke tek deathmatch'te kaldığımızda sap gibi durmayak diye. Bak, anladın mı?
Anladım.
O yüzden fazla kimse fazla kişi chest açamıyor. Chest ara direkt burada.
Adam yere kılıcını attı lan yanlışlıkla salak. İki tane kılıcım oldu.
Aha tamam, o başka bulmasın söyle de. Adama söyle bulmasın.
Gel ben o şey ee...
Kanka burada kapışamayacağız. Hiç burada chest, bu bölümde hiç kapışmayacağız.
Deathmatch'le kapışacağız sadece.
Evet, o yüzden chest arayacağız sadece.
Abi olaya bak, ne saçma bir şey lan bu.
Kanka hay vem. Bir bok bulamadım hala.
Abi buradaki bir de chest'ler aynı değil değil mi? Ay Allah'ım. Gene piston mu buradaki chest'ler?
Evet aynen. İkili double epic, ikili double bulmuştum. Piston olduğu için açılıyor.
Abi peki nerede peki buranın pembe şeyini bilmiyorum ya.
Vallahi. İçeriden ses geldi mi kanka?
Çok azıcık yani, çok çok az.
Tamam, belli olmamıştır.
Onu da ben büyük bir ihtimalle müthiş kulağımla duydum.
Kanka chest yok ya.
Ya nasıl yok la? Bizim ev boş şu an. Çıktılar. Kanka ben de hiç chest bulamadım bir tane. Mal gibi duracağız zırhsız. Adamlar yirmi kalp oluyor bir de burada.
Abi adamlar geliyor buraya ya.
Kapıştım.
Vuramıyoruz değil mi? Ben vuramıyorum bu adamı.
Ee, aşağı düşsen de canın gitmiyor mal. Lan chest verin lan. Aa chest.
<clears throat>
T N T buldum, güzel.
Kanka o double, double chest var ya hani.
Hı hı.
Oradan e, şey gene Ender chest var orada. Oradan bir şeyler çıkıyor gene.
Ben bu map'te bir double chest bulmadım.
Hayır hani normalde hangi şey e, M C S G'de bir double pick var ya orada.
Ben bilmiyorum ki.
Kızılderili şeysinde.
Aman.
Salak. Salak.
Allah. altmış saniye var.
altmış saniye mi var?
Aynen.
altmış saniyede ben bir bok yapamadım ki abi.
Benim bende sadece şey var. Golden chestplate var.
Allah Allah. A T N T.
Crafting table buldum la.
Nasıl yere koyabiliyor musun?
Aa, koyabiliyorsun ama sadece bir kullanmalık hakkım var.
Abi yüksekten düşmeyle can gidiyor mu?
Aa.
Aa.
Lag mı oldu zaten?
Yok lan, çok hoşuma gitti de ondan yani.
Ben bir bokum yok şu an. Öleceğim. Yayı, yayım, oltam falan hiç yok.
Benim de bir bokum yok kanka. Hmm.
yirmi saniye ya, çok heyecanlanıyorum ben bu son yirmi saniyelerde. Ne ara on saniye?
Beyler. Hmm.
Şunu aç, şunu aç, şunu aç. O iyi la, buldum la.
Abi yok.
<laughs> Şey buldum. Son saniyede ayakkabıyla pantolon buldum.
Aferin.
Bununla kapışıyorum ve boku yiyorum. Bakayım onda ne var? Ana, onun da sadece kafalığı var la.
Abi biz bir ve bir mi kapışacağız?
Ha, bundan sonra kazananlar toplu bir yerde olacak kanka.
Abi olaya bak. Ama bunun hiçbir şey yok.
Güzel la. Benim de karşımdakinin yok. Yazık, baltası var la.
<laughs> O, onun itemları peki bana gelecek mi abi?
Evet, koparabiliyorum.
O daha fazla, fazla can var abi bunda bir de.
Please arm. Ma ben evet yirmi can.
Aldım lan adamı.
Aldın mı? Ben de alıyorum, aldım, ben de aldım kanka.
Aha, aldım. E şimdi ben burada ne yapacağım?
Bekleyeceksin şimdi diğerlerini. Güzel değil mi?
Aa, bayağı hoşuma gitti kanka, anlatabildim mi?
İşte güveneceksin oğlum, bana güveneceksin. Da kanka bende taş kılıç, tahta kılıç var. Bakayım bu sen misin? V I P'miş. Oha, adı V I P. Bakalım sen neredesin?
Abi yedi diyor, final deathmatch diyor.
Aynen başlıyor şimdi toplu gitmesi. on iki kişi falan var.
Ha siktir, harbi mi?
dört, sekiz, on, on bir, on iki, on üç kişi var.
Ananı satayım.
Bak bana dalmamaya çalış, tamam mı, çaktırmadan.
Sen neredesin ki?
La bak başlayacak şimdi de. Sak yani sen saklanmaya çalış direkt.
Aa, gördüm seni ben. Gördüm. Team'in Against the Rules diyor kanka. Ne o?
Team olmak yasak diyor herhalde, bilmiyorum. <laughs> Bak no teaming diyor işte.
Aa. Aa.
Başladı kanka. Direkt saklan direkt.
Kanka adam geliyor full set.
Bana da geliyor, ben öldüm hatta.
O adamı alamam deme ben aynen. Ben böyle dolaşıyorum kanka valla.
on on iki. Ben de kaç kaç on iki kalbim gitti benim. O yirmi can geliyor mu acaba, on kalp falan? Ben burada saklanayım. Gel arkandayım, arkandayım, bana item, taş kılıç falan at.
Aldım adamı.
Çaktırmadan at.
Adam mı geliyor?
Çaktırmadan at yere.
Hayır bir dakika. Abi dur.
Geldi adam geldi.
Kaçtım.
Kaçtım. <laughs> Orası bir tepkiydi lan. Kaçtım.
Abi heyecanlıyım şu an, ne yapabilirim?
Ölüyorum Hakan, ölüyorum.
Öyle abi atarsın gene.
Ah. Ananı satayım, canım bir buçuk. Ay Hakan, Hakan. Ay, korkuyorum. Çok korkuyorum Hakan.
Kanka ne yapayım, yapacak bir şey yok, anlatabildim mi?
İkili team var.
Aa bir tane A F K var lan, öldür.
İkili team var Hakan. A F K mı?
Yok değilmiş, pardon.
Tamam al onu al. Al moruk al. Aldım. Hakan al. Canı çok az. Onun canı çok az. Mal.
Öldü.
Hayır.
<laughs> Abi peşimde adam var.
<laughs> Oğlum çok korkuyorum lan. Ne, neyse eğlenceli video oldu.
Aynen.
Yenilgi. Oğlum kaç lan, yanımdan kaçma, sonra bana geliyorlar.
Canım doluyor lan.
Kanka benim o değil de kılıcım bir de çek lan.
Bir dakika. Taş kılıcım varmış lan benim. Taş kılıç kullan. Kanka dur.
Hı! Şaka ma şaka.
Ha vurma lan. Abi man manyak mısın? Niye korkutuyorsun sen beni?
<laughs> Gında kabında kabında ka- Hakan adam Hakan. Gel buraya. İbrahim ben burada kestim biliyor musun? Team olmak yasak dedik. Ka- Şunları bir alak, bunlar da team la. Oha oha demir set. Ozan'ın skin'i. Hakan öldüm. Kanka ben seni izliyorum. Seni yiyorlar.
Kimler lan bunlar? Sokarım lan ben böyle işte.
<laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar başta duyduğunuz ses, e, müzikli ses Hakan'ın sesiydi gerçekten. Ee, ifşa. Evet ifşa gördüğünüz gibi. Ee, bu video eğlenceli olsun diye zaten Survival Games hero'ları kazandığım için koymuyorum. Sadece Minecraft Survival Games'leri e, deathmatch'e kaldığım zaman koyuyorum.
Abi.
Bunu da öylesine eğlence yani, kazanmasam bile koyuyorum Survival Games'leri, hero'ları. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.